2015 bizim için dolu dolu geçti. Birlikte birbirinden güzel projelerimizle yola çıktık, hayata dokunduk. Küçük dileklerinizde de, cesaret isteyen anlarınızda da yanınızdaydık. Hayata değer katan projeler üretmeye olan aşkımızla gülümseyen yüzler görmek için hiç durmadan, engel tanımadan çabaladık ve başardık. Dile bizden ne dilersen kampanyasında 5200 dilek topladık. Hayalleri gerçekleştirdik. Via Properties Gala Gecesi'nde 500 seçkin davetliyi ağırladık. Gala gecesinden sonra Viaport Venezia daire sahiplerimize brunch etkinliği düzenledik. 2 gün boyunca 2000 davetlimizi ağırladık. Viaport Marina açılışına hazırlandık. Türkiye'nin en hızlı roller coaster'ının temellerini attık. Klasik otomobiller yarışına ev sahibi olduk. 120 klasik Viaport Asya'dan geçti. Mayıs ayında Viaport Marina basın toplantısı yaptık. 200 gazeteci ağırladık. Helikopterle havalara uçtuk. 29 Mayıs'ta İstanbul'un fethedildiği gün Türkiye'nin kalbini çaldık. Viaport Marina'yı açtık. Haziran ayında marinamızın ilk yarışını düzenledik. KYK Cup'la 75 yelkenliği ağırladık. Viaport Florida, Viaport Rotterdam'la Amerika'da 2 AVM satın aldık. Viaport bayrağını dalgalandırdık. 31 Temmuz'da Viaport Venezia ile Venedik'i İstanbul'a getirdik. Via GYO olarak yolumuza devam ettik. Viaport Venezia reklam filmiyle on milyonlarca insanın aklında Venedik'e gidelim, İstanbul'da kalalım diye yer ettik. Viaport Marina reklam filmiyle yok böyle bir yer dedirttik. Markalarımızı toplam 811 kez haber yaptık. Toplamda 80 milyon ziyaretçimizi ağırladık. Sahil Konakları projemizle biz Heybeli'de her gece diye şarkılar söyledik. Viaport Marina Outlet'le ödüllere doymadık. Hem 2015 yılının en eğlenceli alışveriş merkezi alanı olarak ödüllendirildik, hem de İzmit Belediyesi Kent Konseyi Engelliler Meclisi tarafından Engelli Dostu Alışveriş ve Yaşam Merkezi seçildik. Yönetim Kurulu Başkanımız Coşkun Bayraktar bir kez daha Perakende Güneşi ödüllerinde Genç Lider Ödülüne ve Shining Stars Awards tarafından Yılın Girişimcisi ödülüne layık görüldü. Aslında daha yeni başlıyoruz. Biriktirdiklerimizle daha fazlasını üreteceğimiz yepyeni bir dönem başlıyor. Birlikte daha nice mutlu senelere. Viaport.